El yayında en çok kim sıkacağız? Bilek güreşi standındayız. Hayatlar var, ablamız var burada. Sık abla. Oo, süper. Abla yüz sıktı. El yayında ablamıza L B S yaptırıyoruz. Buradan L B S de sıkacak. Diğer arkadaşlar kilogram sıkacak. Aradaki fark tabii ki anormal oluyor. İnsanlar şaşırıyor nasıl o kadar sıktı diye. Abi altmış yedi.
Abla daha iyi sıkmış.
Abla geçsene abi. Böyle bir şey yok. yetmiş üç Yılmaz abi.
seksen iki yedi yüzlerden
Evet, seksen yedi çıkmışsın abi sen.
L B S olmasın.
Kaç? altmış ikiye kimse yaklaşamıyor. elli dokuz. Sen bir sık. seksen beş.
seksen beş mi?
elli bir.
Abla gayet çok iyiydi. Çok profesyonel olduğunu düşünüyorum. Şaşırtıcı. Bir de şöyle normal bir birinin elini sıkarmış gibi.